Orada nefes alan karanlık hayalet var. Dur ona doğru gidelim. Karanlık hayalet, nefes mi alıyorsun? Oha lan, hayır hayır, ateş yapma. Gözlerinden ateş çıkarma. Olmaz. Ah! Ayakkabısı kadar adam oldum. Adam oldum ama ayakkabı olamadım. Devam. Bıyıklı geliyorum. Allah! Oğlum o gözündeki ışını gözüne sokacağım ha. Zaten gözünde gerçi. Sokamam. Geliyorum bıyıklı, sırtına atlıyorum Allah. Vallahi atladım lan. Atlıyorum atladım lan. Bıyıklı ne oldu? Az önce ateş saçıyordun. Öyle alırlar ateşini ha.
Videoya geçmeden önce abone olup bildirimleri açıp bir de like atmayı unutma. Hadi bakalım başlıyoruz. Herkese merhabalar arkadaşlar. Ne oluyor lan? Bir yerden aşağı düşüyorum. Düşüyorum. Aa! Hakikaten düşüyorum lan. Ben de mod bozuk zannettim. Vay be, karaktere bak. Evet. Yeni Hello Neighbor. O ne lan? Oğlum karakteri dışarıdan görebiliyorum lan. Yuh. Harika bir şey bu. Şuraya bak. Harika. Süper. Neyse, bu kadar eğlence yeter. Dur. Şöyle modu bir tanıyalım arkadaşlar. Bakalım sağa sola. Yeni bir mod ilk kez çıkmış. Şu an Mod D B'de yeni modlar arasında bulabilirsiniz. İsmi açıklamalarda mevcut da bu ne oğlum? Bu ne saçma sapan mod ya? Evet, kırmızı anahtar bulacağız. Orada nefes alan karanlık hayalet var. Dur ona doğru gidelim. Karanlık hayalet, nefes mi alıyorsun? O ne lan? Ne oluyor la? Şşt! Abi! Uçuyor. Top uçuyor lan. Uçan top. Oha! İçinden bıyıklı çıktı. Kırmızı gözlü bıyıklı. Post bıyıklım. Geliyorum dostum. Geldim canım yanına. Geldim geldim dostum. Bekle beni. Buradayım. Ne yapıyorsun? Oha! Lan, hayır hayır, ateş yapma. Gözlerinden ateş çıkarma. Olmaz. Ah! Oğlum gözlerinden neden ateş çıkarıyorsun? Ben seni eskiden seviyordum. Demek ki seni yeneceğiz. Sana gösteririm gününü lan. Sen kime ateş açıp duruyorsun? Gel buraya. Dur gideyim de. Hahu etme bana. Hahu etme bana. Tepiği basacağım sana şimdi ha. Oğlum niye böyle yamuluyorum ben koşarken ya? Böyle oynamak çok zor ya. Bıyıklı ayağındayım. Oğlum adamın ayağı kadarım lan. Ayak kapısı kadar adam olmuşum. Adam oldum ama ayakkabı olamadım. Ne kadar küçüğüm ya. Bıyıklı. Dost, dost, dostum ayağının altındayım. Yukarı gözlerine ateş saçma. Buradayım ben. Alttayım. Belim kırılacak lan. Baksana belim kırılıyor. Oh. Kırık belliyim şu an. Aa, aa. Öne doğru eğilince ne oluyor? Ha, böyle oluyor. Ne saçma sapan bir adamım ben ya. Şöyle atlayalım bakalım, hop. Vah! Neyse bölümü çözelim arkadaşlar. Hemen başlıyorum. Kırmızı bir anahtara ihtiyacım var, orada gördüm. Başka ne var? Şöyle sağ... Aa, burada bir yer var, dur. Bunu açabiliyor muyuz?
Açtım. Aa, açabiliyorum ama çok saçma. Allah kaç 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 kaç. Oğlum ışın saçma, ışın saçma. Bekle. Oğlum gö... Bıyıklının arkasında bir kutu var ve oraya bir kablo gidiyor. Orada bir düğme var. Vay, dur, o düğmeye demek ki bir şey fırlatacağız. Bir kutu fırlatacağız, dur. Şurada bir merdiven var, oradan yukarı çıkacağım. Bıyıklı heyecan yapma. Aa, İngiliz anahtarı. O gökyüzünden toplar düşüyor, kaç. Hayır. Oğlum hiç rahat durmuyorsun ha. Çift atlama var, çok iyi. Şuradan devam edelim. Bir dakika, o kırmızı anahtardan başka ne lazım bize? Bu arada arkadaşlar bu mod çok ışıksız ve çirkin bir moddu. Ben böyle ışıklarını falan kaldırdım. Bir yağmur yağıyordu, çirkin bir yağmur, onu da kaldırdım. Yani indirdiğinizde bu şekilde karşınıza çıkmayacak mod. Eğer indirip oynamaya kalkarsanız. Ben bayağı uğraştım ve tertemiz hale getirdim şu an modu. Kırmızı anahtar, bulacağım seni. Bıyıklı. Oğlum benimle uğraşamazsın dostum. Ha, şurada bir parkur var, hemen yapalım. Hop. Evet. Allah tut lan oğlum. Çıksana. Hop. Ha, bunun içi kapalı. Şu kabloyu takip edeceğiz. Bu kablo karşıya gidiyor. Evet. Bu arada çift zıplama özelliğimiz var. Çift zıplayabiliyorum şu an. O kablo buraya geliyor. Buradan şöyle. Ha, yukarı gidiyor. Şu kutuyu kapat. Ha, düğme orayı kapatıyor. Dur. Bir yerden kutu bulup ona fırlatırsam bunu çözebilirim. Bıyıklı da sürekli gözlerinden ateş çıkarıyor. Oğlum şu gözlerindeki ateşi kapat. Terbiyesiz. O kutu yok mu hiçbir yerde? Benim orada vardı, dur. Ay ay düşüyorum. Aşağı düştüm. Aa! Oğlum suya düşünce direkt ölüyoruz ya. Şuradan kutu ver abi. Ver. Bir tane daha ver. Bir tane daha ver. Tam dört tane kutum oldu. Ya karakteri böyle dışarıdan ilk kez görüyorum ya. Beğenenler like atsın arkadaşlar. Karakter böyle dışarıdan daha güzel oynanıyor diyenler like atsın. Bence çok değişik olmuş yani. Şu halimize baksanıza ya. Bir tuhaf olmuşuz. Devam. Bıyıklı geliyorum. Allah. Oğlum o gözündeki ışını gözüne sokacağım ha. Zaten gözünde gerçi. Sokamam. Dur dur. Fazla uçma, fazla uçma. Tamam. Şu yukarıdaki şeye, düğmeye bir tane vuralım, o şey açılsın, dur. Orayı açmamız lazım. Aa, şurada trambolin var. Vay, bu nereye gidiyor? Hemen gidip bakalım. Hop hop. Trambolin. Allah, uçuyoruz. Ha, koşuyorum ben. Abi parkurda gidelim bakalım. Şöyle devam edelim. Hop. Anahtar. Bak, kırmızı anahtar buldum. At at at, at kutuyu at. Kırmızı anahtarı ver. Abi ver. Abi alma dinamikleri bozuk ya. Alamıyorum şu an. Oğlum kırmızı anahtarı bir saatte aldım. Şu halime bak lan. Kırmızı anahtar benim kadar ya. Süper. Beğendim. Hadi bakalım. Şimdi bir dakika buradan devam edelim. Şuradan yukarı çıkabiliriz.
Hah, şuraya kutu atabilirim, dur. Oğlum nişan alamıyorum ki ama bununla ya. Şöyle deneyeyim bakayım. Hop. Tutturdum mu? Tutturamadım. Şöyle biraz daha yukarı atsak. Terse attım ya. Çok zor. Böyle kutu atmak inanılmaz zordur. Başka çarem yok. Yine deneyeceğim. O düğmeye basmam lazım abi. Bıyıklı. Oğlum ne saçma sapan bir halim var ya. Şöyle deneyelim dur. Olmadı. Biraz daha aşağı. Hayır, kırmızı anahtar olmaz. Kırmızı anahtar orada dursun bir dakika. Şöyle olur galiba. Ha, açmışım zaten. Geri kapattım. Allah iyiliğimi versin benim ya. Hah, açıldı. Tamam. Şimdi bir dakika, o düğme ilerideki zıplama mekanizmasını çalıştırıyor büyük ihtimal. Ha, kırmızı anahtarımızı aldık. Aşağı atlayıp ölelim. Ne yapalım? Yapacak bir şey yok. Şöyle atlayalım. Geliyorum bıyıklı, sırtına atlıyorum Allah. Vallahi atladım lan. Atlıyorum, atladım lan. Aa, bıyıklının sırtındayım. Bıyıklı ışıklı kafa. Neredesin oğlum dostum? Kafandayım, dur kafana çıkayım. Allah, kafasından aşağı uçtum. Dur, ne oluyor? Bıyıklı, o ışıkları kes. Gözlerinin ışık saçma. Ateşli bıyıklı. Şura mı açılmış? Ha yok, pardon. Gidelim şu anahtarı hemen şeye atalım. Hop. Hemen şu açalım şu kırmızı anahtarı, bakalım ne yapacak bize. Hoppala. Bıyıklı. Oğlum beğendim seni ha dostum. Şuna bir açalım. İçinde çok ne var merak ediyorum. Açtık. Ve oğlum açılsana. Ne var oğlum içinde? Ha, İngiliz anahtarı var. Ver abi onu. Hemen gidelim şurayı açalım. Şuradan yukarı demek ki bir yere çıkacağız. Koştur koştur bıyıklı şaştır. Ateşli bıyıklı. Oğlum şu gözlerindeki ateşleri kaldır artık ya. Hiç yakışmıyor sana ha. Bu arada arkadaşlar bıyıklıyı böyle dev haliyle sevenler, beğenenler bir like atsın. Sizce nasıl? Bence güzel yani. Ben beğendim. Bıyıklı böyle daha iyi. Adam bildiğin gökyüzüne ışık saçıyor ya. Ateş topları indiriyor falan filan feşmekan. Neyse uğraşmayalım. Gidelim. Ateş topları indiren bilmem ne yapan. Boss bıyıklı. Boss mu oldun bıyıklı? Oğlum açılsana. Şunu da kurtulalım artık şuradan yukarı. Allah! Oğlum terbiyesiz sürekli kafama gözüme şey vuruyor ya. Işın saçıyor. Ateşler ateşler. Hop. Geldim geliyorum. Şu bayağı yukarı çıkmam lazım lan. Şuradan yukarı bir çıkalım. Merak ettim ne olacak diye. Işınlandım lan. Yukarı ışınlandım. Ne oluyor? Şurada bir şey mi var? Musluk koymuş ama içi boş. Buralarda bir şey var mı? Yukarı çıkıyorum. Işınlanıyorum direkt. Oha, değer değmez yukarı ışınlanıyorum. İlginç olmuş.
Burada ha şemsiyeler. Vay, ver abi şemsiyenin birini. Ver abi birini. Tamam. Güzel bir şemsiyemiz oldu şimdi. Ne yapacağız bu şemsiyeyle? Buradan yukarı çıkabiliyor muyuz? Hayır. Şöyle devam edelim. Buradan yukarı. Hop. Hayır ve buradan bir yere uçmamız gerekiyor mu? Şu karşıya kadar giderim ben, dur. Burayı merak ettim. Abi düşeceğim ya. Çok dengesiz, zor yani. Şöyle devam edelim. Hop. Şunu açalım. Hop. Buradan şu karşıya. Evet. Yeni bir yer daha buldum. Bakalım burası nereye gidecek? Devam. Buradan devam. Hop. Hop. Tamam, bir yere daha geldik. Buradan dışarı mı atlayacağız? Ne yapacağız? Bıyıklı. Oğlum ne yapacağım? Yukarı mı çıkacağım ya? Orada bir sistem var aslında. Bir mekanizma var, gördüm. Şimdi ha şurayı açmıştık. Doğru. Bir oraya gidelim, dur. Az önce ben burayı açmıştım abi. Ha oraya kablo gidiyor, gördüm. Lan dur. Oğlum ne oluyor? Şuraya kablo gidiyor abi. Ha orada düğme gördüm. Çok güzel. Şurada düğme var. Kablo var. O ne? O yukarıda kırmızı ışık. Bir dakika. Şuradan çıkabilir miyim? Düşeceğim kesin. Aha düşmedim. Bir dakika. Şuradan yukarı. Allah düşüyorum düşüyorum dur. Abi düşme ya. Buradan çık çık çık. Gördüm. Hop. Ve oğlum yamulma ya. Abi bu sürekli yamuluyor. Olmadı. Olmuyor. Hah yaptım. Şuralarda bir şey var mı? Burada bir şey yok. Şu alt taraf mı açıldı şimdi? Ne oldu? Aynen orası açıldı. Hop girdim. Abi giremedim. Ne oldu? Ay bıyıklıya top attık. Ha, arkasında düğme açıldı. Bıyıklının arkasında düğme var. Koş koş koş, bıyıklının arkasında düğme var. Koş abi. Düşüyorum, ölüyorum. Ay buraya düşme, buraya düşme, buraya düşünce ölüyorum. Ha kurtuldum tamam. Bıyıklının arkasındaki düğmeye mi tıklayacağım? Koş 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 hop. Alt kalk, ayağa kalkmadan düğmeye tıklamalıyım. Bıyıklı ne oldu? Az önce ateş saçıyordun. Öyle alırlar ateşini ha. Ateşini düşürdüm. Ağrı kesici verdim. Ateş düşürücü verince ateşi düştü bıyıklının. Artık ateşi yok. Dur şuradan hemen yukarı çıkalım. Allah'a çok gittim lan. Dur. Tamam. Şuradan içeri gir. Hop. Abi çok zor lan. Olmadı. Ay çıkamadım. Şu, şu geriden atlasam daha iyi olacak. Dur. Arkadaşlar bu arada şöyle kontrol etmek çok zor ya. Aa oraya bir yere çarpıyorum sürekli ya. Yine çarptım. Hah çıktım. Aa çıkamadım. Çıkmıştım.
Oğlum olmuyor. Bir yerde bir bozukluk var burada ya. Ha. Tamam çıktım. Oldu mu? Evet. Tamam şimdi buradan sırtına uçabilirim gibi düşünüyorum. Şöyle hop. Evet. Hah. Oley be. Şimdi buradan sırtındaki yere uçmalıyım. Çok şey çok zor. Hop. Bir şey oldu. Işık yandı. E E ışık yandı. Ne yapacağım? Yukarıda bir ışık yandı. Niye yandı abi o ışık? Bıyıklı. Dostum. Oğlum sırtına düşecektim. Ne oluyor? O ışık niye yandı dostum? Oğlum düşüyorum. Oğlum dursana. Oha ben de büyüdüm. Oğlum ışık beni büyüttü. Ne oluyor? Wow, artık ben de mi büyüğüm? Ateşli bıyıklı artı ben. Evet arkadaşlar bir dahaki bölümde de burayı göreceksiniz. İkinci bölümde burayı görmek isteyenler. Oğlum bıyıklı dursana iki dakika. Bıyıklı rahat dur. Bıyıklı beni rahat bırak. Ben bir dahaki bölümde dedim. Dostum şimdi değil sonra. Arkadaşlar sonraki videolarda görüşürüz. Bıyıklı beni kovalıyor. Bay bay. Allah kahretmesin oğlum bıraksana peşimi.